Sevgili öğrenciler merhaba. Bu hafta ve önümüzdeki hafta sınavlara gireceğiz. Sınavlarla ilgili biraz sizle konuşmak istedim. Gireceğiniz sınavlarda unutmayın, sizden daha önemli hiçbir şey yok hayatta. Sınavlar çünkü bizim yüklediğimiz anlamlarla hayatta var oluyorlar. Ve o yüklediğimiz anlamlar da sınavlara bakış açımızı çok fazla etkiliyor. Bakış açımız da performansımızı etkiliyor. Onun için bakış açınız hiçbir sınavın tek başına hayatınızı değiştireceğine inanmamak olsun. Sınavlar tek başına hayatımızı değiştirmezler. Sınavlarda kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlarda yapabileceğimiz bir takım önerilerim var. Bir, ilk önce bir su içebilirsiniz. İkinci öneri, arkanıza yaslanabilirsiniz. Derin bir nefes alın. Bir iki saniye durun. Ve ondan sonra o nefesi yavaş yavaş vermeye başlayın ve bunu 3 sefer tekrarlayabilirsiniz. Çok kendinizi kötü hissettiğinizde arkanıza yaslanın ve çok sevdiğiniz bir yeri hayal edin. Bir 10-15 saniye orada vakit geçirin. Düşüncelerinizin size zorbalık etmesine izin vermeyin. Onları def edecek bir takım cümleler bulun. Ve en önemlisi, siz her şeyden değerlisiniz. Bunu kendinize hatırlatın. Bu düşünce size iyi gelecektir. Herkese sağlıklı, iyi bir sınav diliyorum.